Evet, kombimizin eşanjörü tıkalı şu an. Suyumuz az akıyor. Onun için e, kombimizi sökeceğiz. Sökmek için şurada cıvata yerleri var. Bunları söküyoruz ve şu alt kapak açılıyor. Evet, söktük. Şimdi şöyle çektiğimizde böyle açılıyor. Bunu da çıkarmak için şurada ve şurada cıvata var. Ondan sonra bu kapak çıkacak. Evet, cıvatalarımızı söktük. Şimdi bu kapağı alıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Yukarı kaldırdığımızda kapağımız açılıyor. Ve şöyle içi şu şekilde gözüküyor. Ondan sonra şunu çıkartacağız. Şu kapağı çıkartacağız. Onu da çıkarmak için şurada iki tane vidası var. Onu çıkarttıktan sonra bu elektronik şey çıkacak. E, panel gelecek. Ondan sonra eşanjörü göreceğiz. Evet, cıvataları söktük ve şöyle çektiğimizde burası açılıyor ve eşanjör karşımıza çıkıyor. Eşanjörü sökmek için şurada bir tane tork alyanımız var. Ve şurada bir tane tork alyanımız var. Onlar söküldüğünde eşanjörü arkadan alabileceğiz. Ama suyu kapatmamız lazım ilkten. Suyu kapatmak için de şurada vanalar var. Vanaları kapatıyoruz. Ve suyu, sıcak su vanasını içeride açıp evet, suyu tahliye ediyoruz. Evet, eşanjörün iki tane vidasını söktük. Şu ve şuradakileri. Şimdi eşanjörümüzü buradan böyle oynatınca çıkıyor bu. Böyle çıkardık. Aradan bir yerden alacağız böyle dışarı. Evet, sıcak suyumuz şu an bu şekilde akıyor. E, eşanjörümüzü temizledikten sonra yine videosunu çekeceğim. Evet, şimdi döküyoruz. İçinden çıkan pislikleri görüyorsunuz. Yine aynı işlemi yapacağız. Bu sefer sıcak su dökeceğiz. Evet arkadaşlar, porçöz döküyoruz içine. Şöyle dökeceğiz, bekleyeceğiz. Evet, sıcak suyla porçözü karıştırdığımızda böyle e, kabarcık kabarcık yapmaya başladı. Şu an açılmaya başlıyor büyük ihtimalle. Eşanjörümüzü temizledik. Girişteki filtreyi de söktük attık. Şu an akış, e, suyun akışına bakıyoruz. Evet, bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.